Bir asteroidin bir gün dünyaya çarparak feci sonuçlar doğurabileceği hiç aklınıza geldi mi? Cevabınız ne olursa olsun günümüzün en parlak beyinlerinden bazıları insanlığın böyle bir felakette başa çıkmasına nasıl yardımcı olabilecekleriyle meşgul. Bunlardan biri de Elon Musk ve insanlığın böyle bir felaketten sağ çıkmasını sağlamak için kendi adımlarını atıyor. Ancak NASA da aynı sorun üzerinde kafa yoruyor ve hatta bir asteroitle olası bir kozmik çarpışma konusunda uyarıda bulunuyor. Böyle bir olayı önlemek için NASA, DARTS olarak bilinen bir sistem üzerinde çalışıyor. DARTS nedir ve NASA bunu asteroitlerin dünyaya çarpmasını engellemek için nasıl kullanacak? NASA'nın şefinin dünyaya çarpan bir asteroid hakkında nasıl ciddi bu uyarı verdiğini araştırırken bize katılın. Asteroidler, dünyaya çarptıklarında acımasızca yıkıma neden oldukları filmlerle popüler hale gelen devasa uzay nesneleri. Peki asteroidlerin gezegenimize çarpabileceği doğru mu? Bu soruyu yanıtlamadan önce asteroidler hakkında birkaç şey bilmek önemlidir. Asteroidler, Güneşin etrafında dönen ve gezegen olarak adlandırılamayacak kadar küçük olan kayalık nesnelerdir. Planetoryumlar veya küçük gezegenler olarak da bilinirler. Yüzlerce milden birkaç metreye kadar değişen genişlikte milyonlarca asteroid vardır. Tüm asteroidlerin kütlesi dünyanın uydusundan daha azdır. Asteroidler öncelikle Güneş sisteminin 3 bölgesinde bulunur. Asteroidlerin çoğu Mars ve Jüpiter'in yörüngeleri arasında geniş bir halkada yer alır. Bu kuşak çapı 60 mil veya 100 kilometreden büyük 200'den fazla asteroid barındırır. Bilim insanları asteroid kuşağının ayrıca çapı 1 kilometre ya da 3281 fitten büyük 1.1 milyon ila 1.9 milyon asteroid ve milyonlarca daha küçük asteroid içerdiğini tahmin etmektedir. Bununla birlikte ana kuşaktaki her şey bir asteroid değildir. Örneğin bir zamanlar sadece bir asteroid olarak düşünülen Ceres vardır ama bir cüce gezegen olduğu ortaya çıktı. Geçtiğimiz 10 yıl içinde bilim insanları ana kuşak kuyruklu yıldızları olarak bilinen ve kuyrukları olan küçük kayalık cisimlerden oluşan bir nesne sınıfında tanımladılar. Kuyruklardan bazıları cisimlerin bir asteroide çarpması ya da asteroidlerin parçalanmasıyla oluşurken diğerleri kılık değiştirmiş kuyruklu yıldızlar olabilir. Asteroidler aslında eski nesnelerdir. Yaklaşık 4,6 milyar yıl önce Güneş sistemimizin oluşumundan arta kalanlardır. Jüpiter'in doğuşu, Mars ile Jüpiter arasındaki boşlukta herhangi bir gezegensel cismin oluşmasını engellemiş ve orada bulunan küçük cisimlerin birbirleriyle çarpışarak bugün görülen asteroidlere dönüşmesine neden olmuştur. Neredeyse tüm asteroidler düzensiz şekillidir. Ancak Ceres gibi kabaca küresel olan en büyüklerinden birkaçını bulabilirsiniz.
Asteroitler genellikle çukurlu veya kraterli yapılardır. Örneğin Vesta'nın yaklaşık 285 mil ya da 460 km çapında dev bir krateri vardır. Asteroitler eliptik yörüngelerinde Güneş'in etrafında dönerken bazen oldukça düzensiz bir şekilde yuvarlanarak dönerler. 150'den fazla asteroitin küçük bir uyduya sahip olduğu da bilinmektedir. Hatta bazılarının iki uydusu vardır. Kabaca eşit büyüklükte iki asteroidin birbirinin yörüngesinde döndüğü ikili ya da çift asteroitler ve üçlü asteroid sistemleri de mevcuttur. Dünyaya yakın asteroitler veya NEA'lar Güneş'in etrafında Dünya ile yaklaşık aynı mesafede dönerler. Bu nesneler asteroidin yörüngesinin dünyanınkine kıyasla nasıl olduğuna bağlı olarak alt kategorilere ayrılır. Örneğin Amor asteroidleri dünyanın yörüngesine yaklaşan ancak yalnızca Dünya ile Mars arasında kalan yörüngelere sahiptir. Apollo asteroidleri dünyayı kesen yörüngelere sahiptir ancak zamanlarının çoğunu gezegenin yolunun dışında geçirirler. Gökbilimciler ayrıca bazı dünyaya yakın asteroidleri potansiyel tehlikeli asteroidler veya PHA'ler olarak sınıflandırmaktadır. Bu kayalar yaklaşık 4.65 milyon mil ya da 7.48 milyon kilometre dünyanın yörüngesinden kilometrelerce uzakta ve yaklaşık 500 fit veya 140 metreden daha büyüktür. Bilim insanları 27 binden fazla dünyaya yakın asteroid keşfetti. Bunlardan 10 bininin çapı 500 fitten daha büyüktür. Peki gerçekten bir asteroidle çarpışma tehlikesi altında mıyız? Kısa cevap evet. Dünya yaklaşık 4,5 milyar yıl önce oluştuğundan beri asteroidler ve kuyruklu yıldızlar rutin olarak gezegene çarpmaktadır. Büyüklüğü çeyrek milden fazla olan bir asteroid küresel bir felakete yol açabilir. Araştırmacılar böyle bir etkinin atmosfere, dünya çapında tarımı ciddi şekilde sekteye uğratacak bir nükleer kış yaratmaya yetecek kadar toz kaldırır diye düşünüyorlar. Daha küçük asteroidler bir şehri yok edebilir veya yıkıcı tsunamilere neden olabilir. Yaklaşık 82 feet ya da 25 metreden küçük uzay taşları büyük olasılıkla dünyanın atmosferine girdiklerinde yanarlar. 2013 yılında bir asteroid Rusya'nın Chelyabinsk kenti üzerinde atmosfere çarparak 1200 kişinin yaralanmasına neden olan bir şok dalgası yarattı. Uzay taşının dünya atmosferine girdiğinde yaklaşık 65 fit veya 20 metre genişliğinde olduğu düşünülüyor. Asıl soru şu: dünyayı gelecekte bir asteroidin olası ölümcül çarpmasına karşı yoksa çaresiz bir şekilde dünya ile çarpışma rotasında olan bir asteroidin vereceği zararları görmeyi mi bekleyeceğiz? Elon Musk, Mars gezegenini yaşanabilir bir ortama dönüştürmeyi başardı. Ona göre insanlığın bir kısmı Mars'ta yaşamaya başlamalı. Böylece insanlığı yok edecek bir asteroid kazası durumunda hayatta kalabilirler. Kızıl gezegende 1 milyon kişiden oluşan bir topluluğun kendi kendine idame ettirebileceğini düşünüyor. Hatta gönüllülerini Mars'a götürecek bir uzay aracı bile inşa ediyor.
Ancak Musk'ın planını hayata geçirmek için milyarlarca dolar ve inanılmaz teknolojik gelişmeler gerekiyor. Musk'ın planı olası bir asteroidin yolundan çıkmayı içerirken NASA'nın çözümü yaklaşan asteroide karşı savaşmayı gerektiriyor. Bu çözüm DART ya da Double Asteroid Redirection Test olarak biliniyor. DART nasıl çalışıyor? En azından kağıt üzerinde basit. Eylül sonu ya da 2022 Ekim başında 1210 pounds ya da 550 kilogram ağırlığındaki DART uzay aracı Dimorphos adlı küçük bir asteroide çarpacak ve uzay taşının daha büyük yoldaşı Didymos etrafındaki yörüngesini değiştirecek. Gökbilimciler bu değişimi ölçerek NASA'nın gelecekte dünyaya hedef tahtasına koyan bir kayaya karşı kullanmayı planladığı bir strateji olan kinetik çarpma yönteminin asteroid saptırmadaki etkinliğini ölçecekler. Bu teknik özellikle çok önceden kullanıldığında işe yarıyor. Çünkü küçük dürtmeler daha sonra büyük değişikliklere yol açabiliyor. DART, bu ya da başka bir asteroid saptırma tekniğini test eden ilk uzay görevidir. DART sondası Kasım ayı sonlarında Kaliforniya'daki Vandenberg Uzay Kuvvetleri Üssü'nden fırlatıldı. 24 Kasım'da SpaceX Falcon 9 roketiyle fırlatıldı. DART görev ekibi üyeleri uzay aracının çeşitli sistemlerini ve Draco ya da Didymos Reconnaissance and Asteroid Camera for Optical Navigation adı verilen bir kamera olan ana bilimsel enstrümanını kontrol etti. Evet, NASA'nın kısaltmalarına katlanmak zorundasınız. DART nispeten küçük bir uzay aracıdır. Çekirdeği uzay aracına yaklaşık 12 metre veya 40 fit genişlik kazandıran iki açılır güneş dizisiyle her tarafı ancak 1 metre genişliğinde bir kutudan oluşur. DART'ın elektrikli tahrik sistemi hafif ama sürekli bir itmeyi oluşturmak için yüklü iyon akışı üretir. DART uzay aracı, NASA'nın Glenn Araştırma Merkezi ve havacılık şirketi Aerojet Rocketdyne tarafından geliştirilen evrimsel xenon itici ticari NEXT-C motorunu taşıyor. NEXT-C, güneş enerjisiyle çalışan bir iyon itki sistemi olup gelecekteki uzay araçlarında da kullanabilecektir. Sonda Didymos, Dimorphos çiftine doğru ilerlemek için 12 hidrazin iticisini kullandığından bu DART'ın birinci tahrik sistemi değildir. Ancak NEXT-C görev sırasında önemli bir uzay içi teste tabi tutulacak. Uzay aracı, yörüngeden kaçmak için gereken hızı kazanmak üzere elektrikli iticisini kullanarak dünyanın etrafında birçok kez dönecek. Oradan Didymos'a yönelecek ve muhtemelen yolda 2001 CB21 adlı başka bir asteroidin yanından geçecek. DART hedefine yaklaştıkça aksiyon önemli ölçüde artacak. Draco çarpışmadan 30 gün önce Didymos sisteminin ilk görüntülerini yakalayacak. Bu fotoğraflar sondanın Dimorphos'a doğru rotasını belirlemesine yardımcı olacak. Daha sonra çarpışmadan 10 gün önce DART LICIACube adlı küçük bir İtalyan uzay aracı konuşlandıracak ve bu araç çarpışmadan hemen sonra Dimorphos'un yanından geçerek çarpışmanın ani etkilerini gözlemleyecek. DART'ın Dimorphos'a saatte yaklaşık 15.000 mil veya 24.000 km hızla çarpacağı düşünüldüğünde bu etkiler oldukça çarpıcı olabilir.
Çarpışma, Didymos sistemi dünyadan yaklaşık 6.8 milyon mil ya da 11 milyon kilometre uzaktayken, yani iki asteroidin güneş etrafındaki eliptik yollarından gezegenimize en yakın oldukları anda gerçekleşecek. Ve bu bir tesadüf değil. Zamanlama, bilim insanlarının çarpışmadan sonra Didymos'un daha yüksek kaliteli teleskopik gözlemlerini yapmalarına olanak tanıyor. Didymos, dünyaya en son 2003 yılında bu kadar yaklaşmıştı. Bir sonraki yaklaşma ise 2062 yılında olacak. Didymos ve Dimorphos'un gözlemleri sadece uzaktan değil, gelecekte de devam edecek. Bundan birkaç yıl sonra Avrupa Uzay Ajansı, DART'ın verdiği hasara yakından bakmak için Didymos sistemine yolculuk yapacak olan Hera adlı bir uzay aracını fırlatmayı planlıyor. Didymos ve Dimorphos, DART için özellikle uygun hedefler. Nispeten küçük olan Didymos sadece 780 metre veya yarım mil genişliğinde, Dimorphos ise sadece 160 metre veya 522 fit genişliğindedir. Ancak dünyadan görüldükleri gibi birbirlerinin önünden geçiyorlar. Optik yer tabanlı teleskoplar onları Dimorphos, Didymos'un etrafında dönerken parlaklıkta dalgalanan tek bir ışık noktası olarak görür. Bu dalgalanmaların aralığı DART'ın çarpışmasından sonra değişecektir. Ayrıca Didymos ve Dimorphos, DART'ın onları yanlışlıkla gezegenimize doğru savurması için dünyaya yeterince yaklaşamazlar. DART projesi 324,5 milyon dolara mal olmuştur. Uzay aracının geliştirilmesi için 38 milyon dolar, SpaceX'ten fırlatma hizmetleri için 68 milyon dolar ve operasyonlar ve veri analizi için 16 milyon dolar harcanması bekleniyor. DART saniyede 6.6 km ya da 4.1 mil hızla Dimorphos'a çarpacak. Çarpışmanın Dimorphos'un Didymos etrafındaki yörünge periyodunu 11.9 saatten 11.8 saate değiştirmesi bekleniyor ki bu da sadece 4.2 dakikalık bir fark demek. Bu da Dimorphos'u Didymos'a biraz daha yakınlaştıracaktır. Aşağıdaki yorum bölümünde dünyaya çarpan bir asteroid hakkında ne düşündüğünüzü duymak istiyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.